Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 6 Aralık 2023'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. X Pro Cargo 125 cc benzinli motosiklet 47.990 lira. Tefal Titanium 2X Large Intense tava 729 lira. Tefal Titanium 2X Large Force Wok tava 800 lira. Tefal Titanium 2X X Large Force difüzyon tabanlı tava 569 lira. Zwilling Essence tencere seti 5 parça 7000 lira. Tefal Blackstone yapışmaz tava 1000 lira. Tefal mutfak seti 13 parça 6000 lira. Tefal tencere tava seti 4 parça 2400 lira. Nehir Milano sade 36 parça çatal kaşık bıçak takımı 1000 lira. Nehir Fiesta sade 60 parça çatal kaşık takımı 1500 lira. Nehir Maxi sade 72 parça çatal kaşık bıçak takımı 2300 lira. Nehir Maxi sade 30 parça çatal kaşık takımı 900 lira. Homend Mix Fresh Smoothie Blender 1300 lira. Tefal Ace Frey Deluxe Dijital Hava Fritözü 4.2 litre 3800 lira. Korkmaz Tost Kolik Tost Makinesi 2500 lira. Kui Türk Kahve Makinesi 249 lira. Kui Çay Makinesi 659 lira. Homend Hair Force dokunmatik ekranlı iyonik saç kurutma makinesi 800 lira. Moser profesyonel saç kesme makinesi 800 lira. Korkmaz Cosmos Trendy toz torbasız elektrikli süpürge 3000 lira. Tefal Proglis buharlı ütü 2500 lira. Xiaomi Mi Robot Vacuum S10T robot süpürge 11.300 lira. Tiamop Alisa 6 kapak 2 çekmeceli membran kapaklı gardırop 5700 lira. Tiamop Alisa 3 kapak 2 çekmeceli membran kapaklı gardırop 3000 lira. Tiamop Miray tekerlekli erzak dolabı 1400 lira. Evdemo Ada ikili koltuk 1449 lira. Evdemo çamaşır makinesi üstü banyo dolabı 1300 lira. Tiamop 2 kapak 8 raf çok amaçlı dolap 1249 lira. Tiamop Vintra çalışma masası 1049 lira.
Tiamop Elif TV ünitesi 849 lira. Tiamop 10 gözlü kitaplık 700 lira. Hoover 9 kilogramlık 1200 devir çamaşır makinesi 10.300 lira. Samsung çift kapaklı No Frost buzdolabı 16.500 lira. Toshiba 32 inç uydu alıcılı HD Smart LED TV 5700 lira. Samsung mikrodalga fırın 20 litrelik 2300 lira. Xiaomi Book S 256 GB 8 GB RAM tablet PC 15.000 lira. Xiaomi Redmi Watch 3 Active akıllı saat 1900 lira. Lenovo IdeaPad 3 11. nesil Core i3 Notebook 11.500 lira. Xiaomi Redmi Note 12S 256 GB 8 GB RAM cep telefonu 10.400 lira. Oppo A96 128 GB 6 GB RAM cep telefonu 7200 lira. S-Link Weber G30 kulak içi Bluetooth kulaklık 349 lira. Apple USB C20W şarj adaptörü 489 lira. Samsung Type-C 25 Watt şarj adaptörü 349 lira. Skechers kadın ayakkabı 2300 lira. Skechers kadın ayakkabı 2300 lira. Skechers erkek ayakkabı 2700 lira. Skechers erkek ayakkabı 2300 lira. Skechers erkek ayakkabı 2200 lira. Skechers erkek ayakkabı 2200 lira. Skechers kadın ayakkabı 1700 lira. Skechers erkek ayakkabı 1700 lira. Skechers erkek ayakkabı 1700 lira. Skechers kadın ayakkabı 1700 lira. Hummel erkek rüzgarlık 329 lira. Hummel erkek sweatshirt 329 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.